Matematiği sayıların oyunu zannederdim. Rakamlarla, dört işlemle vesaire. Şimdi şimdi öğreniyorum ki matematikte sayılar ve rakamlar bir araç. Matematiğin kendisi değil. Nereden anladım? Geçenlerde duydum ki Nobel ödülü almış bir matematikçinin yazdığı bir kitap başlığı. Özgürlüğün Matematiği. Hindistanlı bir matematikçinin kitabıymış. Aynı adamın Geleneğin Matematiği, Hürriyetin Matematiği, Demokrasinin Matematiği diye kitapları da varmış. Şimdi matematiğe bakışımı toparladı sanki. Şimdi benim matematikle ilgili şeyim vardı. Bir tanım denemem vardı. Aslında şimdi oturuyor. Matematik sembollerle operatörlerin arasındaki ilişkinin disiplinidir. Ben de derim güzel oturur.